Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte komut öğreneceğiz.
E zaten yapmadım mı lan video şey.
Ya sus! O videoda bir aksaklık çıktı, sıkmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi komut öğreneceğiz.
Aa, anne tabak kırıldı.
Hadi bakalım.
Bak top oynuyor ben.
Sus!
Susmayacağım lan easy. Salak.
İlk önce size komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim.
Full kalp kaldı.
Efe susmazsan seni boğarım.
Hadi boşuna bo.
Komut bloğu böyle alınır. Yazıyorum.
Gibi.
Give. Ay yanlış yazdık. Slash give O P command block. Ne kadar isterseniz o kadar yazın. Mesela beş yüz beş elli
Beş.
kırk beş istediğiniz kadar yazabilirsiniz.
Beş.
Ben beş yüz tane aldım. O yüzden ilk önce beş yüz yazdım. Evet arkadaşlar. Buton aldım. Evet. İlk önce ışınlanma komutu. Bunun için koordinatlarını açmalısınız. Şimdi yazıyorum. T P A et A. Ben şimdi buraya yapmak istiyorum. Evet.
Aa.
otuz yedi otuz yedi otuz yedi altmış on beş otuz yedi altmış otuz yedi eksi altmış eksi on beş. Bunu yapmak için de bu düğmeye koyuyorsunuz. Ben oraya tuzak kurdum. Şimdi oraya basınca oraya ışınlanıyorum. Şimdi size yazı yazma komutu göstereceğiz. Yazıyoruz. Title A title. Buraya birleşik S yapıyoruz. Sonra bir sonra rakamlarla renk verebilirsiniz. Böyle böyle. Ben dört rakamlar. Mesela H H yazalım. Ve buna da düğme koyalım. H H yazıyor. Ama bunu iki kez tekrar tek bir tuşla iki kez yapmak istiyorsanız redstone yineleyici alın. Bunu koyun. Sonra bunu açın. Yanına da komut bloğunu koyun. Buraya title
Aa,
et a
dermiş.
title S dört H H H ve buna basın. H H H. Aldı, gördünüz mü? Şimdi size şey komutu neydi o komutu be? Hmm. Başka komutlar da biliyorum ben de. Ee... Ya cam köprü komutu. Bir de bu komut. Şimdi geliyorsunuz. Buraya böyle kazıyorsunuz. Buraya ama bu komut burada oluyor. Fil. Sonra bu otuz, bu otuz, otuz, hayır. Bu komutu yazın. Size bekliyorum. Ezberleyin diye. Tamamdır. Şimdi basınca bakın ne oluyor. Etraf dümdüz oluyor. Aa, koyun havada oldu. Ne yapıyorsun lan? Mesela bakın. Evet, böyle oluyor. Şimdi size yapı bloğunu göstereceğiz. Efe. Ama. Give. Give.
Tamam.
Give.
S T Ruc
Cüc.
Ture ezberleyin. Bunu alınca olmadı ama boş verin. Bunu göstermeyiz. Biz de bariyeri gösteririz.
Arkadaşlar gıcık olsun diye yapıyorlar. Size fark ettirmeyeceğim.
Şimdi bariyer alacağım. Evet.
Ah.
Give
Ah. Beni öldü.
O P
Eee.
bar V R. Sonra bakın bariyer. Şimdi biz buraya tuzak kurmuştuk ya. Bunun altına böyle bir şey koyup e, fake atabilirsiniz. Mesela bakın. Gördünüz mü? Bariyer var. Bir de bunu böyle bırakırsanız düşmüyorsunuz. Evet. Evet. Takip etmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Goodbye. Hadi goodbye. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte komut öğreneceğiz.
Ben zaten yapmadım mı lan video şey?
Lan sus! O videoda bir aksaklık çıktı, sıkmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi komut öğreneceğiz.
Aha anne tabak kırıldı.
Hadi bakalım.
Bak top oynuyor ben.
Sus!
Susmayacağım lan easy salak.
İlk önce size komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim.
Sus hadi.
Efe susmazsan seni boğarım.
Hadi boşuna bo.
Komut bloğu böyle alınır. Yazıyorum.
Gibi.
Give. Ay yanlış yazdık. Slash give O P command block. Ne kadar isterseniz o kadar yazın. Mesela beş yüz beş elli
Elli beş.
kırk beş istediğiniz kadar yazabilirsiniz.
Beş.
Ben beş yüz tane aldım. O yüzden ilk önce beş yüz yazdım. Evet arkadaşlar. Buton aldım. Evet. İlk önce ışınlanma komutu. Bunun için koordinatlarını açmalısınız. Şimdi yazıyorum. T P A et A Ben şimdi buraya yapmak istiyorum. Evet.
Aa,
otuz yedi otuz yedi otuz yedi altmış on beş otuz yedi altmış otuz yedi eksi altmış eksi on beş. Bunu yapmak için de bu düğmeye koyuyorsunuz. Ben oraya tuzak kurdum. Şimdi oraya basınca oraya ışınlanıyorum. Şimdi size yazı yazma komutu göstereceğiz. Yazıyoruz. Title A title. Buraya birleşik S yapıyoruz. Sonra bir sonra rakamlarla renk verebilirsiniz. Böyle böyle. Ben dört rakamları. Mesela H H yazalım. Ve buna da düğme koyalım. H H yazıyor. Ama bunu iki kez tekrar tek bir tuşla iki kez yapmak istiyorsanız redstone yineleyici alın. Bunu koyun. Sonra bunu açın. Yanına da komut bloğunu koyun. Buraya title
aa,
et a
dermiş.
title S dört H H H ve buna basın. Ha ha ha. Oldu, gördünüz mü? Şimdi size şey komutu neydi o komutu be? Hmm. Başka komutlar da biliyorum ben de. Ee... Ya cam köprü komutu. Bir de bu komut. Şimdi geliyorsunuz. Buraya böyle kazıyorsunuz. Buraya ama bu komut burada oluyor. Sil. Sonra bu otuz, bu otuz.
otuz ayır. Bu komutu yazın. Size bekliyorum. Ezberleyin diye. Tamamdır. Şimdi basınca bakın ne oluyor. Etraf dümdüz oluyor. Aa, koyun havada oldu. Ne yapıyorsun lan? Mesela bakın. Evet, böyle oluyor. Şimdi size yapı bloğunu göstereceğiz. Efe. Ama. Give. Give.
Tamam.
Give. S T Ruc Ture. Ezberleyin. Bunu alınca olmadı ama boş verin. Bunu göstermeyiz. Biz de bariyeri gösteririz.
Arkadaşlar gıcık olsun diye yapıyor. Size fark ettirmeyeceğim.
Şimdi bariyer alacağım. Evet.
Ah, ah, beni öldür.
Give A P
Ege.
bar V R. Sonra bakın bariyer. Şimdi biz buraya tuzak kurmuştuk ya. Bunun altına böyle bir şey koyup e, fake atabilirsiniz. Mesela bakın. Gördünüz mü? Bariyer var. Bir de bunu böyle bırakırsanız düşmüyorsunuz. Evet. Evet. Takip etmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Goodbye. Hadi goodbye.